Hepimiz memnun olduk. Hadi bakalım.
Phoenix senin? Ben duymadım.
Yusuf ismim benim. Yusuf.
Ha.
Kerem isminin anısı var.
Bomba!
Zıplayalım.
Sakın espri yapmayın.
Hasar yok.
Yok yok.
Ben Galatasaraylı olduğum için.
Ay, hepsine kafa attım. Hepsine kafa attım.
Bir dakika, ben Reis'i duymadım. Baskın yedim de. Söyledi mi? Dead Punch'ın adını duymadım ben.
Jeti indirdi.
Serdar diye duydum.
Evet evet.
Ben de... Aferin
Galatasaraylı olduğumdan dolayı Kerem'i severim.
<laughs> Abi çok e, şakaymış gibi, ofansif bir şakaymış gibi oldu.
Eğilip sıkıyor bunlar, çok kötü ya.
Ay Kör savaşı yaptık.
De getiremiyorlar.
Ne görecekler? İşte algılayamadım.
Yanlışlıkla short'u aldım.
İş tarzında bu insanlar ya. Anlam veremiyorum hareketlerine. Aklı mantığı hasarı. Bak adam base'i duvarlamış mesela Sage'i. Ares oynuyorlar üç kişi sağda.
Lan oğlum hepsi Ares almış ya bunu.
Evet evet.
Ya Reyna. Tam yapacağım ben bunu. Karşı Reyna'yı.
Geberdi. Dolduruyorum.
Hazır değil.
Ah, Körken Ares'i vurdum. Abi ben de alacağım Ares'i. Ondan sonra hiçbir bok yapamayacağım.
Özür kör için özür.
Çanta yolda.
Hayatımda az önceki şey yapmış olabilirim. En iyi Spectre oynayışımı yapmış olabilirim. Ve hala da devam ediyorum.
Dolduruyorum.
Oha. Ben bok gibi oynuyorum normalde.
Oğlum ben niye kör ettim?
Garip bir şekilde. O,
Özür, özür dilerim.
Bir toplu kör
On biraz yiyeyim dedim de size ettim.
Oo üstten geldi.
Ultim hazır.
Ben bundan sonra Spectre oynayacağım. Anladım, karar verdim.
Bay bay.
Şu anda nedense mantık atamıyorum bu adamı. Gerçi Odin şey Odin diyorum. Ares çekip A D A D yapıyor. Normal bence adam yani.
Ama Şerif'le ikisinin ağzına vurdum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ben yerinde durana, düzgün durana vurdum.
Aha.
Oha, çok güzel bir vuruş attı adam.
Oh dört.
Siz niye tam zırhınız var ya? Ben dışlanmışım.
Geri bas. Çanta yolda.
Gidiyorum.
Hızlı hızlı.
Yem çıktı. Sahte ışığı.
Bela.
Hadi bakalım.
Alıştım ben buna ha.
Kaybol.
Lan, lan sesi gel.
Gözlerini
Oğlum belanın belası mı var lan burada?
Var var.
Devam ediyor.
Burada bıraktığın gittiği kadar gidiyor.
Bomba dostum yolda.
Sayaç sağ üstü ona kadar sayıyor. Ee, ama gittiği kadar gidiyor ne kadar vurursan.
Karşı Reyna'ya çok tilt oldum ben ya.
Çok e, koşarak vuruyor ikidir beni. Koşarak garip one tap'lar atıyor bana. O yüzden birazcık ben de olmadım değil.
Değişik.
Evet evet. Ben en çok Sage oldum ya. Adam base'e şey kuruyor.
Hazır değil.
Base'e base kuruyor.
Evet, duvar kuruyor.
Dolduruyorum. Gidiyorum.
Oğlum Reyna çıkmadan nasıl vurabiliyor beni?
Bilmiyorum, çok şans.
Reyna, Reyna'da bir şey olabilir ya.
Zaten bir tek o vuruyor aralarında. Onun dışındakiler biraz fıs.
Hadi hadi hadi.
Aha pompalı. Gerçek bir Neon main olarak.
Karşıda bir A F K bir de dört vuran var.
<laughs> Ağzına soktum bombayı.
Ben pompalı, evet, evet ben pompalıyla bir tane yüz otuz altı vurmuşum adama, adam önümde patladı.
Yine bela attım bak.
Adam da bizim base'e gelmiş gariban ya.
Odin çekmiş bir de.
Dolduruyorum.
Evet.
Aferin sana. Ben kaçar. Ultim hazır. Vefat.
Yeter artık, asist yazmaktan bıktım. Adam vuramıyorum, kötüyüm.
Bu üç.
Oo, Reyna bizim base'e pusmuş.
Ne görecekler ki?
Ben de onların base'e pustum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nasıl lan?
Ah Reyna. <laughs> Ölmüş.
Bomba.
Oha Reyna otuz altı vurmuş karşıya. Şaka gibi.
İndi. Söndü. Çanta yolda.
Reyna fena ya.
İyi iyi, Reyna iyi oynuyor.
Bence iyi değil, birazcık ucubesi var.
Bu iş bende.
Solda iki var bu arada, o base'deki kim? Asya önünde iki vardı orada.
Ben kaçar.
Reyna şurada hala. Adam kırk vurdu ya.
Hazır değil.
Hem de hiçbir şey yapmıyor hani. Çok saçma sapan bir şekilde.
İyi, eller ısındı bizim şimdi.
Çanta yolda.
<laughs>
Hazır. Çanta yolda.